Arkadaşlar merhaba, ben Nurgül. Sizlere bu videomda kira kontratı düzenlemiş olduğumuz Bulgaristan'daki eve gelen polisler D vize aşamasında ev sahibine neler sordu, bunlarla ilgili bilgiler vermek istiyorum. D vize evraklarını konsolosluğa teslim ettikten yaklaşık 9. veya 10. gün içerisinde polisler Bulgaristan'daki kiralamış olduğumuz eve geldiler. Bizim ev kayınvalidemin üzerineydi. Kayınvalidem Antalya'da yaşıyor, ikamet ediyor. Antalya'dan Bulgaristan'a gitti. Gittiğinin ertesi günü saat öğlene doğru polisler gelmişler. Ellerinde benim bilgilerimin olduğu evrakla beraber. Demişler kendilerine, Türkiye'den girişiniz gece yarısı şu şu saatte oldu. Biz de sizin yanınıza gelelim dedik bilgi almak için. Benimle ilgili şahsi sorular sormuşlar. Kim oluyor? O da gelinim oluyor. Oğlumun eşi oluyor demiş. Ne zaman evlendiler? Kaç yaşında? Ne zaman tanıştılar? Ailesi nerede? Yani daha açıkçası kişisel sorular üzerinde yoğunlaşmışlar. Kayınvalidem demiş isterseniz evin içine de bakabilirsiniz. Şöyle zaten bir etrafa falan bakmışlar ama evin içine girmeyi tercih etmemişler. Ben gitmedim. Çünkü D vizeyi Bursa'dan başvurduğum zaman benim pasaportumu da aldılar. Ama bazılarının pasaportunu almamışlar. Böyle de bir dipnot geçeyim. Dediğim gibi kişisel bilgiler üzerinde yoğunlaşmışlar. Adı ne, ne zaman tanıştılar, ailesi ne yapıyor, ne iş yapıyor. O da emekli demiş. Neden Bulgaristan'a gelmek istiyorlar? Türkiye'deki ekonomik şartlardan dolayı Bulgaristan'a taşınıp burada iş bulmak istiyorlar demişler kayınvalidem polislere. Daha sonra polislerin eşliğinde polisler yardımcı olmuşlar. Kibar şekilde davranmışlar. Polislerin eşliğinde yazı yazmışlar. İşte kiracım gelinim olup oğlumun eşi olup bu evde ikamet etmektedir. Bilgim dahilindedir. Çocukları da vardır. Olarak ayrıntılı olarak kendi el yazısıyla yazmış, imzalamış. Polisler de tamam demişler. Çıkarken de şey rica etmişler. Mutlaka gelmeden önce D vizeniz onaylandıktan sonra buraya gelmeden önce güncel sabıka kaydınızın da yanınıza getirin demişler. Bu kadar. Hoşça kalın.